Chavys kanalından tek tek git oynuyoruz. Yanımda Ahmet Çapın hoş geldin.
Ucubuluk. Bu arada videoyu normalde ben çekiyorum.
Böyle işte.
Girişi bu yaptı.
Canım öyle istediği zaman ben böyle ara sıra yaparım.
<laughs>
Abi sen demir küreğin varsa işte demir küreği versene bana be. Toprak kırarken çok lazım olacak.
Bu arada agalar biz bir şeyler yaptık. Bir tane video çektik ama onda bir aksaklık oldu.
Ama atamadık o videoda. Sonra bunları kıralım demedim, çok güzel oldu. Ama sen şöyle gel gösterelim aga.
Bir dakika kanka, şunların bir yünlerini almam lazım.
Gel şuraya. Bir de demir şeyin var mı? Demir şeyin senin.
Demir şeyim ne lan? Demir şey ne?
Demir kürek.
Kürek var.
Ben.
<laughs>
Hadi tavukları öyle atmayı çok seviyorum ya. Sakin ol, sakin oğlum.
Bir tane çıktı. <coughs> 13 tane attım.
Hadi ver.
Evet arkadaşlar, buraya ben bir güneş paneli yaptım. Ben yaptım, bu hiçbir şey yapmadı.
Lan demir küreği atsana.
Al.
Sabahtan beri yanında koşturuyorum çocuğun.
Buraya Alman sanayisi kurdum. <laughs>
Arkadaşlar oraya sanayi yaptık.
Bu yapmadı, ben yaptım. Evi de ben yaptım.
Döverim aksini.
<laughs> Cidden bu arada. Bu çıkmış nedir ben?
Arkadaşlar var ya sura ellemedi bile arkadaşlar. Suru görüyoruz mu ne kadar büyük.
Ben ilim irfan peşindeyim, sen hala geçmiştesin ya. 1500'lerde kaldı oğlum o.
Bak. Benim abicim. Sinirlendiriyor bu çocuk beni çok abi.
Bana. Artık odun kömürü üretimine geçiyoruz. Allah. Şunları ek.
Aga bir kürek al da sen mali yeri kazmamda yardım et oğlum.
Oğlum ben yer delicinin devamlılığını sürdürmeye çalışıyorum.
Sürdürmeye çalışıyorsun da ben böyle kaza kaza bitiremem bunları.
Bu arada yakında ben şu, eğer tabi kolaysa <laughs> birazcık Steam Dynamo diye bir şey var. O acayip elektrik üreteceğiz. Ve kanka yer delici diye çalışacak böyle.
Ne? Nasıl çalışacak bir daha söyle bakayım. Anladım abi.
<laughs> Pu pu. Nice.
Abo eyvah bir yerden su fışkırdı. Anacan.
Ha.
Hani bizim tarla dışarıdaydı ya, tarlayı buraya yapmaya karar verdim. Hem de büyük yapacağım, böyle büyük büyük.
Evin içine mi yapacaksın?
Hayır hayır, bizim şeye.
Neye? Sura mı ne?
Bizim surun içine aynen.
Zaten surun içinde değil mi?
Aga burada.
Ay yok değil de aynen.
Hayır oğlum dışında da. Aga çok güzel böyle yer var burada.
İyi yap o zaman.
Böyle büyük.
Büyük değil mi?
Su işte büyük.
<laughs> Oğlum ben normalde 200 FPS, 150 200 FPS alıyorum, videoyu başlatıyorum 70'e düşüyor. <laughs>
Hangimiz yok ki oğlum o?
Ya keşke otomatik ağaç kırma makinesi olsaydı. Bir tane mod var da işte bunda yok.
Yok. Abart aga, biraz daha abart da şey yap olsun.
Aga o normalde var bu arada ama bunda yok işte, bu tek kitte yok. Ben böyle farklı modları araştıracağım. Onları da çekeceğiz inşallah.
Ve küreğimiz kırıldı. Evet arkadaşlar hemen bir tane daha şey yapacağız. Kürek. Yapacak bir şey yok. 2 tane yapacağım hatta oğlum, bununla uğraşamam. Ama Ahmetciğim altın var mı be? Aa, altın varmış 11 tane.
<laughs> Bir sürü var oğlum bizim sandıkta. Bu arada kanka 4. bölümün montajı çok iyi oldu ha, onu izle. Geçen bölümde de boru hattı döşedik.
Çubuk nerede? Geçen bölümde boru hattı döşedik ve ilk şeylerimiz geldi galiba değil mi? Öyle olmuştu.
Evet geldi.
Galiba.
Galiba. <laughs> Galiba. Toprak geldi ama.
Oo altın yaptım ya, altın takır takır işliyor. Bir şey söyleyeyim, sen de altın yapsan var ya bunları biz hemen bayağı hemen biçeriz.
Aha. Oğlum altın kürek mi yaptın?
Evet.
Lan o 5 dakikada kırılıyor lan.
Lan evet. Niye kırıldı ki hemen?
Oğlum o öyle. Git demir yap.
Tamam dur abi. Ben diyorum bu neden bu kadar hızlı kırıyor?
Hızlı ama kısa sürede gidiyor.
Hızlı gidiyor aynen.
Şöyle hızlı başladı, hızlı tükendi. <laughs> Öyle bir şey.
Oo var ya bir söyleyeyim, bu surla işimiz var.
Ha, öküz gibi ağaç çıkacak şimdi.
Tahta yok mu şurada tahta? Ha, tahta da var.
Bu arada kanka bizim yanımızda hemen yağmur ağacı da var ha, yağmur ormanı. Böyle dev ağaçlar var ya. İstersen gidip onları kıralım öyle. Hatta ben onları kıracağım lan odun kömürü için. Şunu at.
Balta.
Tamam yaptım.
Kanka bir demir balta kırılana kadar.
Ve kazımı başlatın.
Şu demir balta ne zaman kırılacak ya, kırılsa da gitsem.
Evet arkadaşlar, bütün bunları yaparken siz de aşağıda kanalımıza abone olabilirsiniz.
Evet.
Her gün... Ne oldu lan?
Öksürdüm.
Ha.
<laughs>
Zula'ya başlayacağız da başlayamıyoruz bir türlü.
PUBG Mobile de çekebiliriz belki, belli olmaz. Ha, balta kırılmak üzere.
PUBG Mobile'de bile Araplarla vs PUBG Mobile'de bile Araplarla vs falan atarız.
Hilelerle mi atacağız oğlum? <laughs> Kırılmıyor bu balta ya. Bu balta harbi kırılmıyor bu arada.
Değil misin?
Kanka öküz gibi şey yaptım bu arada ya. Şey kazdım, odun.
Ne?
Kaç stack var? 1, 2, 3. 3 artı 47 tane. 3 stack artı 47 tane odun var.
Çok iyi.
Müthiş. Dur, pişir. Bunu al buraya koy, bunu da buraya koy. Bunun yarısını al. Bunu da buraya koy. İnşallah yeterli olur. Bunları da tahtaya çevir.
Aga Sur'a yardım etmek düşünüyor musun bir gün?
Aga bekle dur. Şimdi onun için uğraşacaktım biliyor musun?
Oğlum Sur'u ben yapana kadar kırmaya çalışıyorum tek başıma, kırılmıyordu.
Kapısını yapacağım ben şimdi. Ya bu kadar fazla çubuğa gerek yoktu aslında ya.
Oğlum kapısını sen ne yapsan, yapsan ne olacak? Anne ne kadar uğraştım. Aga azıcık suru, aga ben sana bütün her şeyi vereyim de azıcık suru sen yaparsın böyle.
Yani bekle dur bekle.
Kırması falan.
Bana taş ver ama yine de azıcık.
Veririm veririm.
Şunları al. Kapıyı yapacağım hemen şimdi.
Kapıyı yapıyor mu şimdi?
Yapacağım dur. Şu anda yapmaya gidiyorum. Canıma gideyim.
Ben her yeri kazmayı deniyorum ama kazılmıyor. Aga keşke böyle robot da olsa ya.
Yuh yani artık.
Aga böyle ona mesela emir vereceğimiz böyle bir kutucuk olsun. Ona mesela emir verelim. Her yere gitsin.
Var da bir tane modda ona benzer bir şey var ama robot değil. Minyon gibi bir şey.
Olsun oğlum. İş görüyorsa sıkıntı yok.
Maden falan kazdırıyor.
Peki hızlı mı?
Hızlı.
İyiyse sıkıntı yok oğlum.
Ben niye bu kadar fazla çit yaptım ki ya?
Aga kapıyı ne yapmayı düşünüyorsun ki böyle yani? Çin Seddi mi yapacağız oğlum?
Bak bakayım hele, gel kapıya bak.
Dur. Sabahtan beri toprakları kırmaya çalışacağız ya. Üf. Böyle tam giriş. Aga şurada bir tane çit kapısı bir de.
Ne kadar devam ediyoruz. Bu taş tarafları ben kırarım.
Toprakları ben kuruyorum zaten.
Evet şimdi.
Bir şey olduğumuzdan arkadaşlar büyük ihtimalle biz buraları hızlandıracağız, böyle bayağı hızlandıracağız.
Aynen. Sen hızlandıracaksın. Ben yapacağım.
<sighs> Çocuğu kurtaramadık.
<laughs> Her şeyi böyle şey yapıyorum.
Tamam kardeşim, montajcı mısınız?
Öf. Lan oğlum koşmuyor lan bu hızlı. Koşuyormuş. Ben bir tane daha kürek yapayım.
Aga bana da yap aga, benimkisi de bitiyor.
Tamam. Ama yer yoktur. Şunu at. Tamam. Al lan. Kupik.
Yap. Aga keşke bana da yapsaymış.
Uzay arabası yapıp dünyada süreceğiz. <laughs>
Onu diğer getirebiliyoruz mu? Biz bir kere çıkmıştık.
Denesem mi lan acaba? Bir deneme amaçlı alacağım, dur.
Dur. Buggy miydi bunun adı? Aynen. Bunu al mesela.
Ben buggy. Aldı.
Bunu at. Bunu at. Bunu at. Bunu da at. Bundan al. Bir de yakıt lazım bize. Şunu al. Bir de yakıt yükleyicisi lazım. 2 dakika ben kreatife geçeyim. Elektrik lazım mı? Dur bekle, pil alacağım.
Sen uğraşma o kadar, gel yardım et.
Aga dur ya dur. <laughs> Merak ettim o yüzden. Al bunu. Koy buraya. Nereden? Burada. Bir dakika. Gene yak.
Bunlar aga bundan sonra başlık şu. Ahmetcan.
Hı.
Başlık şu. Dünyada uzay arabası sürdük. Buggy sürdük.
<laughs> Bu kadar yeter herhalde ya.
Videoyu durdursana.
2 saniye deneyeceğiz sonuçta alt tarafı.
Videoyu bir durdursana.
Tamam kanka şu.
Anne.
Evet arkadaşlar deniyoruz şu an. Aa sürüyoruz lan. Muhammed.
Sürüyoruz mu?
Uy, evet sürebiliriz bak. Oha tırmanıyor lan bu. Spiderman.
Oha oha.
<laughs> Spiderman.
Tam da gel. Tam hemen onu şey yapamam. Gel hemen bitirmemiz lazım artık.
Tamam ben şu yer delicesine bakıp geliyorum bir dakika hemen. Tamam çalışıyor.
Oğlum gel boş ver yerde ya.
Çalışıyor. Güzel.
Zaten bitirdim neredeyse ben zaten.
Dön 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 tamam. Geliyorum kanka.
Arabayla geliyorum deme.
Arabayla geliyorum. <laughs>
Aga sırayı içine girsene şöyle bir. Benim aga bir aga, Ahmetcan aga gel.
Sura bak kanka bak. Kanka bak.
Onu buraya park edelim mi lan?
Muhammed bak öyle bak. <laughs> Spiderman gibi araba, dur bekle.
Hadi lan. Ahmetcan buraya getir, buraya yanaştır. Ahmetcan getir.
Bir dakika dur bak şimdi kanka bak. Bak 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 Muhammed bak.
Ahmetcan tam dur dur. Hop hop hop. Aga çıkmayacaksın lan.
<laughs>
Ahmetcan burası garajı burası.
Tamam burada dursun sadece böyle. Kullanmayacağız arkadaşlar.
Sok içeri, sok içeri, sok içeri.
Bir dakika şöyle mükemmel park yeteneklerimle. Sabah yap. Şöyle.
Tamam yeter.
Müthiş.
Hop.
<laughs> Tamam.
Çekil. Git arkasına çit koy Ahmetcan. Git arkaya çit koy varsa.
Çit yok ama ben onu atmıştım. Dur alayım.
Tamam hadi artık, hadi gel, hadi gel. Arkadaşlar hile kullanıyoruz demeyin. Hileyi çok gereksiz yerlerde kullanıyoruz.
Ya.
Yani onlar için zaman kaybetmemek için kullanıyoruz yani.
Şey zaten bunu ben bu vardı zaten, ben bunu atmıştım bu çiti.
Tamam.
Hadi aga.
Benim kürek nerede? Burada. <coughs> Birazdan bitireceğiz. Şuraları da kazalım.
Bittikten sonra da videoyu kapatacağız.
Aynen.
Ben şu taşları da kırayım. Of, yordu be.
Şuraları da kırayım mı? Şuraları toprak koy.
Heh, bitti neredeyse abi. Hadi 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 hadi.
Allah ne verdiyse.
Ah.
Acaba büyülesem mi lan, daha hızlı olur. Büyüleyeceğim dur. Verimlilik X nerede?
Ney lan?
Kanka burada <laughs> hile gibi olacak ama.
Ne yapacaksın ki?
Bak şimdi bak Muhammed. Bak böyle.
Ha ha ha.
Bana bak bana.
Geldim. Onunu avradını.
<laughs>
Çocuk bir saat yaptığımız şeyi. Her neyse arkadaşlar bitmemiş lan.
Burada da var biraz.
Gel oğlum gel, burada dolu amcan gel, burada dolu gel. Şş. Oğlum daha bunun önü bir sürü varmış lan.
Ben buraya yapıyorum.
Çabuk gel çabuk, büyülü şeyini al gel çabuk.
Aga sen de büyüle istiyorsan. Aa, suyu açtım. Aa.
Ya.
Sen de büyüle kanka.
Uğraşamayacağım oğlum hadi.
Lan kapıyı kırdım.
Hadi gel bitir şunları.
<laughs>
Ne yaptın kapıya oğlum?
Nasıl kapıyı kırmadım? Ya, burada topraktı, toprağı kırdım.
Heh tamam bitti. Evet arkadaşlar.
Kapalım şuradan.
Şş, aga havuz çok güzel oldu. Aga havuz. Şş, Ahmetcan gel, Ahmetcan gel şimdi dibine kazalım. Gel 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 gel.
Bir dakika dur.
Aga havuz bayağı iyi.
<laughs> Bir dakika dur. Buraya da, bunu da şey yapayım.
Şş, Ahmetcan gel aynen dizelim bak bak. Adanalı çocuklar gibi çık.
Ahmet.
Bu ne lan? Oğlum bu ne?
Neyine?
Tamam dur dur. Üf. Her neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun falan filan işte. Hadi bir görüşürüz.
Bay bay.
Bye.